Ya kardeşim ne oluyor, alt tarafı bir videoya başlayalım dedik ya. Öf be. Evet. Herkese merhaba. Kardeşim ne oluyor? Herkes dans ediyor, bir şeyler oluyor ya. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta mürekkep oyunu oynayacağız. Evet, Türkçe'ye çevirince böyle oluyor. Ne yapabilirim? Orada öyle yazıyordu. Benim suçum ne? Ne benim suçum? Neyse kardeşim, aa, çok ayıp. Patates, soğan, patlıcan, kim bilir ne yapacağım. Yeah. <laughs> Ne demek kim hoppa. <laughs> Adana'dan kebap mı? Kötü espriydi. Hadi bakayım. Bu adam sırtında ne taşıyor lan? Evet, oyunlar oynuyoruz. Squid Game'i bilmeyen yoktur zaten. Ben ne anlatıyorum? Oo bak adam nasıl siyah üniforma olmuş bunlar? Bakın Dominius. Öf, havalara bak. Yavay mı? Nereye gitti lan? Gojo gitti. Hayır. Ben abi çok büyük fanıyım da. Bir alan genişletir misin ya? Gitti adam gitti. Yo Çitenkai. Evet, önde durursak bu adamcıklar kare adamlar bize görüyor. Ya sizin kare olmamanız lazım. Aa, Thanos. I'm a legend. Thanos. <laughs> Oğlum bu nasıl bir şey lan? Adam oyuncu ama kare adam. Ne dedim kimse anlamadı ya. Çok kötü konuştum. I'm a legend. Thanos. Ne oluyor kardeşim ya? Biz böyle garip yerlere alışık değiliz. Sen kime atar yapıyorsun lan? Sen düşkün insanın önünde. Hoş geldiniz oyuncular. Hayatlarınız oyunlara bağlı diyecekti, adamı geçtiler. Neyse kardeşim, ben de burada saçımı düzeltiyorum. Saçım şekil. Önümden çekil. <laughs> Evet, şimdi bilmeyenler varsa tabii ki de. Bak herkes biliyor ama bilmeyenler varsa lafı bir videoda geçecek abi. Red Light Green Light. Şimdi yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynayacağız. Namgyu Namgyu ya kardeşim bir susun be. Bilmeyenler varsa biz oyunlar oynuyoruz. Oyunları kaybeden ölüyor işte, bu kadar. Şimdi göreceğiniz oyunları zaten. Oyunun ölüyor. Bizim amacımız oyunun sonuna ulaşmak. Saçım şekil. Önümden çekil. Welcome. Boşver kardeşim, bunlara gerek yok. Bunlara gerek yok. Ben şuradan cebimi kumla doldurayım. Ya da bunları yolda atmayınız. Sizden ricalarım.
Ama bakın, red light, green light. Green light. Red light. <laughs> Yeşil ışık. Evet abi. Şuradaki adam geriye dönüyor ama. Nasıl saymam. Evet abi. Tamam. Evet abi, arkaya döndü. Umarım kum falan atmaz. Bu arada yaralandıysanız sizi birisi taşıyabiliyor. Solda adamı taşımışlar mesela. Eğer yaralandıysanız biri sizi taşıyabiliyor. Mesela solda adam kucaklamış. Şu adam. Çünkü evet, bakın bu da yanına almış. Çünkü şey oluyor. En ufak bir vuruşta bile bacağınız yaralanıyor. Ve daha yavaş yürüyorsunuz, koşamıyorsunuz. Hem de şundan bile daha yavaş yürüyorsunuz. Evet, bebeğimiz de burada. Canım bebeğim, canım benim. Ay. Siz nasıl oraya çıktınız ya? Oraya nasıl çıkmış olabilirler ki? Bakayım kardeşim, dans o zaman. O zaman dans. Hadi bakayım. Ben de dans ediyorum burada. Hadi bakayım kardeşim, o zaman dans, o zaman dans kardeşim. Evet, çok iyi şu anda. <laughs> Bu arada neredeyse sınırdayım ha. Biraz daha ileride olsak zorlayacağız. İtecek değil mi? Pezevenk. Pezevenk. Ben oraya çıkmak için 7 saat harcarım. Burada itme skill'i açılıyor. İtme skill'i ya. Bu arada bu adamlar geldiği zaman buraya gitmeyin. Adamlar geldiği zaman veya asansörlerinin içine gitmeyin. Onlar gittiği zaman çünkü direkt ölüyorsunuz arkadaşlar. Nereden bildiğimi sormayın. Sormayın, tamam mı? <laughs> Neyse. Could have level 3 speed. Level 3. Hareket edemiyorum. Hareket. Şimdi. Ha, bunların skill'leri var ya. Abi bir durun lan, bir durun. Önce ben geldim ha. Okey. Kardeşim selamlar. Hadi bakayım. 240 numara mı? 240 numara kimde? Yok, 340'mışım. Körüm lan ben. <laughs> Abi bundan sonra bu kanaata vardım. Körüm ben. Şimdi dalgona. Giremedim. Dalgona. Evet, dalgonada da şeker çıkartacağız. Şeker. Değil mi kardeşim? Hadi bakayım parkur. Parkur King. Hadi bakayım. Hadi bakayım Parkur King. <laughs> Evet, şimdi bizi itiyor. Pislik. Ne içiyorsun lan? Köpke. Bakalım ne gelecek. Ben hiç Mona Lisa yapmadım. Yıldız geldi abi. Yıldız yaptım, yuvarlak yaptım, üçgen yaptım. Şundan yaptım. Şemsiye. Benim beynim gitti. Şemsiye yaptım. Hatta şemsiyeyi tekte yaptım. Yani ilk yaptığım şey bu oyunda şemsiyeydi benim. Hiç Mona Lisa gelmedi bana ama. Mona Lisa ne bilmiyorsanız üçgen içinde üçgen içinde üçgen arkadaşlar. Ben niye böyle zortlattım? Hızlı gidiyorum bak. Birileri birbirine silah sıkıyor ha. Hızlı gidince olmuyor arkadaşlar ya. Mesela ben şemsiyeyi tekte yapmıştım. Hiç kırmadan. Çünkü çok yavaş yapmıştım. Şimdi arkadaşlar ben şimdi şöyle bir şey ya yapamadım ya. Ne diyorum, delireceğim. Patates. Ya oğlum ben bunun kafasından zıplayabiliyordum kardeşim ya. Evet, şimdi ne yapacağız? Aa, bandaj almışım lan, bu çok işe yarıyor biliyor musunuz? Canınız azaldığı zaman bunu basarsanız canınız iyileşiyor. Hemen gömelim. Evet. Karnım doydu kardeşim, benim bir şeye ihtiyacım yok. Parası. Mesela burada çok kötü bir durum abi. Tamam mı? Burada kimsenin sizi görmesine izin vermeyeceksiniz. Kimin nerede olduğunu bilmenize izin vermeyeceksiniz. İstemiyorum ya. Yemin ediyorum hiçbir şey istemiyorum abi. Evet abi, geldi o zaman. Şimdi elimize otomatik şişe geldi. Normalde eğer oradan bir şey alabilseydik elimize çatal gelecekti. Bu şişeyle bunları döveceğiz ama ben tuvalette saklanmayı daha iyi buluyorum. Tabii ki bazı manyaklar tuvalette FBI gibi tüm tuvaletleri açıyorlar ama mesela bir geldiği zaman kapıyı açtı hemen vuruyoruz. Sonra başka tuvalete veya başka bir yere kaçıyoruz. Aynı yere girersek çünkü nerede olduğumuzu biliyor. O kadar mal da değiller yani. Gerçek oyuncu kardeşim bunlar. 4 saniye, 13 saniye, 12 saniye. Kimse gelmedi bu arada. Kanka cidden kimse gelmedi. Bir şey söyleyeceğim. Size konuşmaya başladım, birileri geldi. Neyse 3 saniye, 2 saniye ve yani bulamadınız hazza. <laughs> Yemeğim yok. Ben yemek yiyecektim. Bunlar izin vermediler. Bu bezemenkler. Bezemenk. Oha.
İki bandaj alamıyorum galiba. Bir şey diyeceğiz işte ama. Bekle. This games favorilerinizden olmayacak diyor. Aha evet. Aha, herkes hide and seek verdi. Abi. Şimdi hide and seek'i size şöyle özetleyeyim. Bir şey çekiyorsunuz. Kumar gibi arkadaşlar. Bu hide and seek yani. Hide and seek oynuyorsunuz. Kumar oynuyorsunuz demektir. Yani hayatınızla kumar oynuyorsunuz. Cuphead gibi düşünün. <laughs> Boş verin. Şimdi şöyle. Eğer kırmızı gelirse birinci o tur yaşadınız. Tabii %100 garanti değil ama o tur yaşadınız. Çok yüksek ihtimalle. Mavi geldiyse Allah rahmet eylesin. Oyunda oradayken mavilerin yaşama olasılığı %3 falan. O kadar zor ki arkadaşlar. Bu da kırmızı. Evet, şimdi bu sefer bu yoldan gidiyoruz. Şimdi Tuglar'da şeydi, halat çekme oyunuydu. Ama bizimkiler Tuglar'ı değil de Hide and Seek'i seçtiler. Hide and Seek. Abi inşallah bana kırmızı gelir ya. Kırmızı gelmezse çok kötü abi. Kırmızı gelmezse yaşam olasılığı sıfırdan düşük. Ben böyle dönebiliyorum. Şimdi bandajım var. Eğer mavi gelirse bandajla kurtulma olasılığım var. Ama Allah rızası için mavi gelmesin. Ben bir kere mi iki kere mi oynadım burayı? Zaten çok oynamadım buraya. Evet. Silah da yok. Kardeşim o kadar zorla yapmanıza gerek yoktu. Biz gidecek. Allah rızası için kırmızı gelsin. Ne olur kırmızı. Kırmızı. Yes be. Şimdi adamları pataklayacağız. Şimdi bize versinler abi hediyemizi. Bıçak. Bıçka, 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 bıçka. <laughs> Yeah. Evet abi, çok iyi. Kardeşim hadi ordu, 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 ordu. Bıçaklayacağız abi bunları kısaca. 3 dakika içerisinde bıçaklayamazsak biz de gidebiliyoruz ama o çok düşük bir ihtimal. Ne olur birini öldürmeyi başarayım da. Ya ilk kez buraya kadar ilerledim bu arada. Yani bir kez daha ilerlemiştim. Ama hiç kırmızı olmadı. Olmamıştım. Abi orası sıkıntılı. Hadi ne olur biri gelsin. Aha gördüm sanki. Yok, burada o da bulmuyorlar bu oyunda yani. Bu. Aa, bize yerlerini gösterdi. Abi dur, abi dur, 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 dur. Ya 19 saniye. Hayır, hayır, hayır. Ne olur Allah rızası için ya. Durun ya. Durun ne olur ya. Duyur 10 saniye, duyur 10 saniye, duyur 10 saniye.
Abi hayır hayır abi. Ya abi. Kaybettik ya. Nasıl lan? Ha evet, kaybettim. Abi hayır ya. Kırmızıların kaybetme canı çok azdı abi. Ben kırmızıyken nasıl kaybettim ya? Kırmızıların kaybetme şansı çok. Oğlum bir şey söyleyeceğim var ya. Ben hide and seek'i beceremiyorum bence tamamen yani. Neyse beyler, videodan bu kadar olsun. Sizleri çok çok seviyorum. Daha çok Ink Games videosu için bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye, goodbye see you, bye bye, goodbye see you, bye bye, goodbye see you. Remix bitti. Oh yeah.